Merhaba arkadaşlar, fabrikasyon garajı olarak biz biliyorsunuz ki bir aracı her şeyini ilk günkü haline çevirmeye çalışıyoruz. Şu an kanalımızda iki tane video yayınladık bu araçla ilgili ve aracın ayrıntılı şekilde ne kadar titiz bir şekilde toplandığını o videolarda anlattık. Son iki videomuza bakarsanız bunu göreceksiniz. Ve biz bu araçla ilgili hala çalışıyoruz. Neden derseniz bakın şurada bir sensörümüz var. Bu dış sıcaklık sensörümüz. Bunu multimetre ile testlerini yaptık. Herhangi bir sorun olmadığını gördük. Bu sebeple aracımızın önünü söktük ve buradaki şu gördüğünüz hattımızı kontrol etmeye çalışıyoruz. Tabii bu bir problem. Bunu çözmek için devam ediyoruz çalışmamıza. İkinci problemimiz de şu. Aracımızın benzin göstergesinde sıkıntı vardı ve bunu çözmek için gördüğünüz gibi direkt dokümanda zaten kaynağını bulabiliyoruz. Hatta bakın şurada sensörü görebiliyorsunuz. Normal şartlarda bunu bakın YouTube'da isterseniz deneyebilirsiniz, aratabilirsiniz. Arattığınızda hiçbir şekilde bir kaynak bulamıyorsunuz. Bu da gerçekten fabrikasyon dokümanla bir çalışma yapmanın ne kadar değerli ve önemli olduğunu gösteriyor. Hem zaman olarak hem de doğru iş yapma adına çok değerli. Evet, göstergedeki problemimizin de zaten gördüğünüz gibi fabrikasyon doküman üzerinde biz nasıl yapacağımızı öğrendik ve bakın şu an göstergemizi bu şekilde burada son noktada görebiliyoruz. Normal şartlarda bu gösterge hiçbir şekilde bu aşamaya gelemiyordu. Muhtemelen bir takılma vardı veya bir problem vardı. Bundan çok emin değiliz ama şimdi benzinlikte göstereceğiz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi burada da şamandırayı görüyorsunuz ve şurada sensörü görüyorsunuz. Tabii sensörü biz burada üzerine test etmeden önce multimetre ile ayrıntılı şekilde test ettik ve bu test sonucunda zaten sorun yoktu. Ve bunu da şu an üzerine test ederek emin olmaya çalıştık. Gerçekten bir problem yok. Ee, eğer böyle bir aracı sökecekseniz de bakın şöyle bir bilgi olsun diye size içinde göstereyim. Bunda standart araçlardan farklı bir teknoloji var arkadaşlar. Bağlantısı ve şeyi çok farklı. Mesela bunda şamandırayı bu şekilde ayırabiliyorsunuz. Ölçek kısmı tamamen ayrı bir devre olarak satılıyor. Bu aslında bence Audi'nin iyi bir özelliği. Bu anlamda da hani her zaman Audi'ye karşı övgü dolu şeyler söylüyorum. Aslında yeri gelmişken bir şey daha söyleyebilirim şu anda. Bakın arkadaşlar burada bir soket var. Bu soket üzerine takılıyor bu sensör ve böylece bunu kolayca sökebiliyorsunuz. Soketi sökmek isterseniz de bakın tırnağı şurada arkadaşlar. Buradan sökebiliyorsunuz. Ölçeği de buradan, direnci buradan değiştiriyor. Evet, göstergemiz arkadaşlar size bir test göstermek istiyorum. Bakın daha önce bu sürekli bu şekilde sabit kalıyordu. Yani şu seviyede kalıyordu. Şu anda az önce gördünüz zaten şu son noktadayken gösterebiliyor. Tekrardan ben bunu orta noktaya getiriyorum. Hiçbir zaman orta noktaya gelmiyordu mesela. Bakın gördüğünüz gibi göstergemiz şu anda yarı seviyenin üzerine çıktı. Hiçbir şekilde bu noktaya gelmiyordu. Böylece sorunu çözmüş olduk aslında. Takılı olan şamandırayı kurtarmış olduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer böyle bir aracınız varsa, bu tarz bir hizmet almak istiyorsanız sizlere bu aracınızla ilgili gerçekten fabrikasyon dokümanlardan faydalanarak yardımcı olabiliriz. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.